Bugün birlikte sade bir pilav yapacağız. Ama pilav yapmanın püf noktalarını size göstermek istiyorum. Ben bu su bardağıyla bir su bardağı pirincimi yıkama kabımda yıkadım. Hazır. Ee, ölçülerimizi aynı bardakla yapalım ki e, şeyimiz tutsun. E, pilavımız tane tane olsun. Şimdi e, tenceremin altını açtım. Ben hem tereyağı hem de sıvı yağ kullanmak istiyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağımı tavaya aldım. Sade pilav yapacağız arkadaşlar. Şöyle iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı koydum. Şimdi erisin yağım. Sadece tereyağıyla ya da sadece sıvı yağıyla da yapabilirsiniz pilavınızı. Hiçbir şey değişmez. Eğer ölçülerinizi tam kıvamında koyarsanız. Bir de size bir püf noktası söyleyeceğim. Tane tane olması için, pilavınızın daha parlak gözükmesi için bir püf noktam var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi yağım, tereyağım eridi. Yağımı fazla yakmak istemiyorum. Bir su bardağı yıkamış olduğum pirinci tavama alıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce kavuruyorum. Pirincinizin kırık kırık olmaması için tuzunu, suyunu verdikten sonra atalım. Bu aşamada tuz atmayalım. Pirinçlerimiz kendini toparlayana kadar, şu anda böyle yayvan, toparlayana kadar kavuracağız arkadaşlar. Devamlı karıştıralım. Henüz daha toparlanmadı. Şöyle sertleştiğini hissedeceksiniz pirincin. Bu aşamada su koyarsak lapa olur. Pilavımız hiç güzel olmaz. Ve muhakkak pilavımıza sıcak su kullanalım arkadaşlar. Soğuk su kullanmayalım.
Toparlanmaya başladı. Onu siz kavururken hissedeceksiniz. Böyle sertleşiyor gibi olacak. Kaşığınızdan onu hissedebileceksiniz. Evet arkadaşlar. Biraz daha toparlanmasını istiyorum. Ölçüler bir su bardağına bir buçuk su bardağı su koyacağız. Eğer iki su bardağı koyarsanız da üç su bardağı su kullanacaksınız. Evet arkadaşlar, tamamen pirinçlerim sertleşti. Şimdi şurada kaynamakta olan suyumdan bir buçuk su bardağı su alacağım. Kaynar su. Tuzunu atmadık. Bir ve buçuk arkadaşlar. Bir buçuk. Altını kısacağım. Şöyle bir karıştıracağım. İşte şimdi tuzunu vereceğiz arkadaşlar. Ben kaya tuzu kullandım. Kullanıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kaya tuzu kullandım. En güzel şekilde pilavımız olacak. Şimdi püf noktasını veriyorum. iki üç damla limon damlatacağız. Bu pilavımızın hem daha parlak olmasını hem de tane tane olmasını sağlayacak. Fazla değil, iki üç damla. Pilavımızın altını en kısık ayara getirdik. Ağzını da kapatacağım ve pişmeye bırakacağım. Pilavın suyunu çekti. Altını kapatıyorum ve şöyle ağzını açıyorum. Bu da çok önemli bir şey. Şöyle pilavımı havalandırıyorum. Şöyle biraz buharının çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Ve demlenmek üzere üzerine şöyle bir havlu. Tekrar ağzını kapatıyorum. Bir beş on dakika demlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Pilavım tam on dakikadır dinlendi. Üzerindeki havluyu çıkarıyorum.
Muhakkak dinlendirin bir on dakika. Çünkü o zaman e, tane tane olduğunu göremezsiniz. Gördüğünüz gibi pilavım tane tane döküldü. Şimdi ben e, şöyle bir kapta servis yapmak istiyorum. Şöyle alıyorum. Şöyle hafif bastıracağım üzerine. Ve servis tabağıma ters çevireceğim arkadaşlar. Size şimdi de göstermek istiyorum kıvamını. Görüyorsunuz tel tel tane tane pilavım hiç yapışmadı. Bütün pirinçler tane tane gözüküyor. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.